Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. صدق الله صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم İnnel mümine yücahidu bilisanihi ve seyfihi. Sadaka Resulullah fîmâ gal. Allah Teala sohbetimizi mübarek eylesin. Anlatmayı nasip ettiği gibi dinlemeyi, dinlediklerimize amel etmeyi hepimize nasip eylesin muhterem Müslümanlar. İçinde bulunmuş olduğumuz şu imtihanı en, en güzel bir şekilde atlatabilmeyi, kazanmayı hepimize nasip eylesin. Muhterem Müslümanlar, bugünkü sohbetimizin konusu Allah-u Teala'nın yardım etmesi, bizlere sahip çıkması hakiki bir mümin olmamıza bağlı olduğuyla alakalı olacak inşallah. Rabbimiz bizlere, biz müminlere yardım edecek. Yalnız şartları vardır. Bu hususta Allah-u Teala Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Rum suresi kırk yedi. Estaizu billah bismillah ve kâne hakkan aleyna nasrul müminin. Müminlere yardım etmek bizim üzerimize hak oldu buyuruyor Rabbimiz. Diğer ayet-i kerimede Nisa suresi yüz kırk birde ise Estaizu billah bismillah ve la yec'alallahu lil kafirine alel müminine sebila. Sadakallahul azim. Allah-u Teala kafirlere müminler karşısında üstün gelme, hakimiyet kurma fırsatını vermeyecektir. Asla bunu vermeyecektir. Müminlere karşı zarar kafirler veremeyecektir. Bunu Rabbimiz Nisa suresi yüz kırk birde buyurmaktadır. Şimdi sorabilirsiniz. Allah-u Teala bugün şu zamanda niçin müminlere yardım etmiyor? Niçin muhterem Müslümanlar? Çünkü Allah-u Teala'nın katında bir değerimiz kalmadı. Bunu biz kaybettik. Bunu bir misalle açıklayacak olursak, nasıl ki dışarıda bir sağanak bir yağmur yağdığı zamanda bu sağanak yağmurun alıp götürdüğü çer, çöp, odun parçalarını, odun parçalarını hiç kimse sahip çıkmak istemez. Ya heder oluyor, israf oluyor, gelin şunları bir toplayalım, hiç kimse demez. İşte Allah-u Teala da biz müminlere sahip çıkmıyor. Oluk oluk Müslüman kanı akıyor ama Allah-u Teala ne yapıyor? Yardım elini uzatmıyor. Sebebi Sebebi nedir? Hakiki mümin olma vasfımızı kaybetmemizdir.
Bunu başka bir misalle yine açıklayacak olursak Firavun karar verdi. Ne dedi? Ben dedi Musa'yı öldüreceğim dedi. Ordusuyla üzerine gitti. Ama Rabbimiz de koruyacağına dair, Musa Aleyhisselam'ın koruyacağına dair karar verdi. Kimin dediği oldu? Tabii ki Rabbimizin dediği oldu. Allah-u Teala Musa Aleyhisselam'ı Firavun ve ordusundan korudu, muhafaza etti. Öyle bir noktaya gelindi ki Firavun ordusuyla Musa Aleyhisselam peşinden gitti. Tam Kızıldeniz'in önüne kadar kovaladı. Orada önü Kızıldeniz, arkası milyonlar, binlerce, on binlerce, belki yüz binlerce Firavun'un ordusu. Ama ne yaptı Allah-u Teala? O iki sıkıntının arasına kalmış, sıkışmış olan Musa Aleyhisselam ve beş yüz altı yüz kişilik Musa Aleyhisselam'ın cemaatini korudu, muhafaza eyledi Müslüman, muhterem Müslümanlar. Aynı şekilde Nemrut karar verdi. Dedi ki ben dedi İbrahim'i öldüreceğim. İbrahim Aleyhisselam'ı koruyacağına dair de Rabbimiz karar verdi. Ben dedi İbrahim'i muhafaza edeceğim. Burada kimin dediği oldu? Yine Rabbimizin dediği oldu. İbrahim Aleyhisselam'ı babası bile tutmuyordu. Babası bile İbrahim Aleyhisselam'ın yanında değildi. Karşıda Nemrut, Nemrut, Nemrut'un ordusu birçok çeşitli yollara başvurdu İbrahim Aleyhisselam'ı öldürmek için. Ama Allah-u Teala'nın koruma altına aldığı, Allah'ın yardım ettiği bir kula hiç kimse zarar veremeyeceğine dair birçok ayet-i kerimeler vardır. Bir, e, bunlardan sadece bir tanesini paylaşmış olalım sizlerle. Estaizu billah, bismillah. Ve yemseskallahu bizurrun felâ kâşife lehu illâhu. Allah-u Teala bir kuluna zarar vermek murad ederse onu ondan başka hiç kimse kaldıramaz. Ve yemseske bi hayrın fehu ala kulli şeyin kadir. Allah-u Teala da bir kulunu korumayı murad ederse, ona bir hayrı murad ederse onu, ona Allah-u Teala her şeye kadirdir. Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'ı da bu şekilde korudu muhterem Müslümanlar. Rabbim bizlere de Rabbimizin yardımını celbedecek o güzel amelleri, salih amelleri yapmayı hepimize nasip eylesin. Şimdi sohbetimizin başında ne okumuştuk? Allah-u Teala müminlere yardım edecek. Hakiki müminlere yardım edecek. Allah-u Teala'nın yardım etmesi, bizlere sahip çıkması neye bağlıydı? Hakiki bir mümin olmamıza bağlı. Ayet-i kerimelerini okuduk. Daha Allah-u Teala'nın bizlere dünyanın yönetimini vermesi de yine salih bir mümin olmamıza bağlıdır muhterem Müslümanlar. Bu hususta Enbiya suresi yüz beşinci ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah bismillah. Ve lekad ketebna fiz-zeburi min ba'di zikri ennel arza yerisuha ibadiye salihun. Rabbimiz buyuruyor ki biz yazdık, hükmettik, karara bağladık ki nerede? Fizzeburi, Zebur'da, Zebur-u Şerif'te min ba'di zikri, Tevrat'tan sonra, Tevrat-ı Şerif'ten sonra Zebur'da da karara bağladık, yazdık ki neyi yazdık? Neyi karara bağladık? Ennel erza yerisuha ibadiye salihun. Muhakkak ki yeryüzünü, dünyayı salih kullarıma vereceğim. Salih kullarıma bırakacağım, bırakacağım. Onlara miras olarak dünyayı vereceğim diye Allah-u Teala bizlere söz verdi muhterem Müslümanlar.
Allah-u Teala'nın yardım etmesi, dünyanın yönetimini bizlere, müminlere vermesi neye bağlı? Salih bir mümin olmamıza, hakiki bir mümin olmamıza bağlı. Yine Allah-u Teala'nın müminleri, yani bizleri sıkıntılardan kurtarması yine takva sahibi bir mümin olmamıza bağlı olduğunu, bağlı olduğuna dair de ayet-i kerimeler vardır. Estaizu billah, bismillah. Men yettegillâhe yec'al lehu mahrece. Başka bir ayet-i kerimede men yettegillâhe yec'al lehu min emrihi yusra. Kim takva sahibi olmaya çalışırsa onu bütün sıkıntılardan kurtarmak bir çıkış kapısı açacağım buyuruyor. Diğer ayet-i kerimede yec'al lehu min emrihi yusra. Kim takva sahibi olmaya çalışırsa, yani emirleri tutup yasaklardan kaçmaya çalışırsa bir mümin, onun da bütün işlerine karşı kolaylıklar yaratacağını Rabbimiz bu ayet-i kerimelerde bizlere bildirmektedir. Rabbim hak etmeyi nasip eylesin. Layık olmayı nasip eylesin. Bu hususta dişimizi sıkmayı nasip eylesin muhterem Müslümanlar. Yine başka bir ayet-i kerimede ise Allah-u Teala'nın bizlere cennetini vermesi abid bir mümin olmamıza bağlı olduğunu da nereden biliyoruz? Araf suresi kırk üçüncü ayet-i kerimeden öğrenmiş oluyoruz. Estaizu billah, bismillah ve nüdü en tilkumul cenneti uristumuha bima kuntum ta'melun. Rabbimiz buyuruyor ki yapmış olduğunuz salih amellere karşılık o size kaldı diye seslenildi. Yarın ahirette bizlere bu müjde verilecek. Yapmış olduğumuz amellerden dolayı Rabbimiz cenneti size miras olarak vereceğini Allah-u Teala bizlere ne yapıyor? Vaat ediyor. Rabbim hak edeni hak edenlerden eylesin inşallah. Yine günahlarımızın sevaba dönüşmesi, salih amel işleyen bir mümin olmamıza bağlı olduğunu da şu ayet-i kerimeden Furkan suresi yetmişinci ayet-i kerimeden öğrenmiş oluyoruz. Estaizu billah, bismillah. İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen salihan fe ulaike fe ulaike yubeddilullahu seyyiatin hasenat ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Sadakallâhul azîm. İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen saliha. Allah-u Teala kafirlerin işte bir takım bazı kafirler anlattıktan sonra sonra onların kurtulmalarının, cenneti, cenneti kendilerine vermelerinin, o günahlarının sevaba dönüşmesinin şartını neye bağladı? Tevbe etmelerine, sonra iman etmelerine, sağlam, hakiki bir mümin olmalarına bağladı. Daha ve amile amelen saliha, salih bir amel işlemelerine bağladı. Sonra bu, bu şekilde yapan kişiler, günahlarından tevbe edenler, küfründen tevbe edenler, sağlam bir iman, sağlam bir salih bir amel ortaya koyanlar için ne vardır? فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ hasenat. İşte onlar var ya, onların bütün kötülüklerini hasenata, yani iyiliklere çevireceğini Allah-u Teala bizlere ne yapıyor? Müjde olarak veriyor.
Ve kânallâhu gafûran rahîme. Allah-u Teala gafur ve rahim, ziyade acıyan ve ziyade affedendir. Rabbim affedilen kullarından cümlemize eylesin inşallah. Muhterem Müslümanlar, sohbetimizin başından beri neyi anlatıyoruz? Gerçek bir mümin, gerçek bir mümine Allah-u Teala yardım edeceğini, dünyayı vereceğini, günahlarının, günahlarımızın sevaba çevrileceğini ve cenneti, cennetini Allah-u Teala vaat ettiğini, sıkıntılardan kurtulacağımızı, işlerimizin kolaylaşacağının müjdesini aldık. Bu müjdeler kim içindi? Bu, bu müjdeler hakiki müminler içindi. Peki hakiki müminler kimlerdir? Hakiki müminleri Allah-u Teala Tevbe suresi yüz on ikinci ayet-i kerimede şöyle bildiriyor. Sohbetin başında okuduğumuz ayet-i kerime Estaizu billah bismillah. اَتَّائِبُونَ الْعَابِدُونَ الْحَامِدُونَ السَّائِحُونَ الرَّاكِعُونَ السَّاجِدُونَ الْآمِرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّاهُونَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَالْحَافِظُونَ لِحُدُودِ اللّٰهِ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ. Allah-u Teala müminlerin özelliklerini sayıyor, sayıyor, sayıyor. Mesela onlardan birincisi tevbe edenler. Tevbe edenler, hani cuma günleri cuma namazında İmam Efendi sürekli bu hadis-i şerifi okur. Çoğu imamlar bunu okur. Ettaibu minen zembi kemen la zembele. Günahından tevbeden hiç günah işlememiş gibidir. Sürekli kendimizi resetlememiz gerekiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her gün yetmiş, başka bir rivayette ise yüz defa istiğfar, tevbe istiğfar çekermiş. Bizlere örnek olmak için ne yapıyor? İstiğfar çekermiş muhterem Müslümanlar. Bir hocamız bir mesaj olarak atmıştı. Manevi virüse karşı on dört kural diye. on dört tane kuraldan sadece iki üç tanesini sizlerle paylaşmış olalım. Her gün ağzınızı sabah akşam yetmiş veya yüz defa ağzınızı istiğfarla, tevbe istiğfarla çalkalayınız. Bir başkası, eğer yakın zamanda nefis ve şeytana uyarak günah işlemişseniz evinize girerek odanıza kapanıp bir köşeye çekilin ve on dört gün tevbe istiğfara devam edin. Bunu yapmamız gerekiyor. Günün belli saatlerinde camide biraz erken gelip veyahut da namaz kıldıktan sonra biraz geç çıkıp bu resetlemeyi her gün yapmamız gerekiyor. Ya da yatmadan önce bu istiğfarı çekmeden yatmayalım. Felak, Nas sureleriyle, e, Ayet-el Kürsi gibi dualarla okuyup elimizi üfleyip vücudumuzun da ulaşabildiğimiz yerlere kadar sürüp ve koruma dualarını okuyaraktan ne yapmamız lazım? Allah'a sığınarak yatmamız lazım. Son cümlelerimizin de e, bu zikirlerin olması gerekir.
Yine on dört kuraldan bir tanesi de eğer nefsi, nefsi arzu ve isteklerden, şeytanın vesveselerden dolayı içiniz aşırı daralıyorsa hemen en kısa zamanda bir alim veya bir arife başvurun diye güzel bir mesaj göndermişti. Rabbim inşallah bu manevi virüse karşı, manevi virüs riskine karşı bu on dört kuralı da hayatımıza tatbik etmeyi hepimize nasip eylesin. Tatbik ettirmeyi de nasip eylesin inşallah. Gerçek müminlerin Allah-u Teala vasıflarını sayıyor. Ne, neydi onlar? Birincisi ettâibûne, tevbe edenler. Hatta başka bir ayet-i kerimede bu hususta şöyle buyuruyor Rabbimiz. وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Onlar istiğfara, tevbe istiğfara devam ettikleri müddetçe onlara ben azap etmeyeceğim diyor. Allah-u Teala Celle Celaluhu bizlere Nuh suresi, Hud suresinde tevbe, Hud suresi, Nuh suresi onuncu ayet-i kerime, oralarda tevbe istiğfara devam ettiğimiz müddetçe bizlere mal, mülk, evlat ve sıkıntılardan kurtulacağımıza dair müjdeleri de vardır. Rabbim layık olmayı nasip eylesin inşallah. Bu hususta bıkkınlıktan, üşengeçlikten, tembellikten, yorulmaktan, benden bu kadar demekten muhafaza eylesin. Müminlerin özellik, Allah-u Teala'nın yardım edeceği müminlerin özellikleri nelerdir? Onları sayıyoruz. Birincisi tevbe edenler. İkincisi el-abidune. El-abidune işe git. Mesela ibadet edenler. Yani Allah'a kulluk edenler. İşe gitmeden ya da gittin çalışmadan ücret var mı? Yok. Tabii ki yok. Kim verir bunu? Kim yapar? Rabbimiz de öyledir işte. Namaz kıl, iman ettik. İman etmek yetmez. İman ettikten sonra o imanımızı koruyabilmemiz için imanımızı koruma altına almamız gerekiyor. Neyle alacağız? İşte beş vakit namazla, diğer salih amellerle, emirleri tutup yasaklardan kaçmakla imanımızı koruma altına alacağız. Karpuzun mesela kabuğunu soyduğun zaman da, karpuzun kabuğunu o öze ulaşmak için karpuzun kabuğunu soyuyorsun. Soyduktan sonra güneşe, camın önüne koyduğun zaman da ne olur? O karpuz bir saat sonra yenmeyecek duruma. Elma da hakeza öyledir. O dışındaki kabuk ameli salihtir. İçindeki özü yemek için içindeki özü korur. İmanı koruyan da, imanımızı koruyan şeyler de nelerdir? Ameli salihlerdir. Bir meyveyi nasıl ki, bir cevizi nasıl ki kabuk koruyor, kabuk koruyor. Aynı şekilde bizim de imanımızı, nur gibi olan imanımızı ne koruyor? Salih ameller koruyor. Salih amel olmadan iman nurunun sönmesi an meselesidir. Rabbim muhafaza eylesin inşallah. Üçüncüsü muhterem Müslümanlar, اَتَّائِبُونَ الْعَابِدُونَ الْحَامِدُونَ. Hamd edenler. Allah'a hamd edenler. Bir Allah dostunun bu hususta sözü var. Bir nasihat var. Kulağıma küpe yapmışımdır. Başına gelen belalardan hamd etmeyip şikayet edenler başka bir Rab arasın gibi bir kitabında böyle bir hatırladığım kadarıyla İmam-ı Gazali Hazretleri'nin İhya-i Ulumuddin'de gör, görmüştüm, öyle hatırlıyorum. Başına gelen belalardan dolayı hamd etmeyip sürekli Allah'ı şikayet edenler, sürekli yakınanlar başka bir Rab arasın. Hani Risale-i Kutsiye'de şöyle bir ibare vardır, şöyle bir beyit vardır. Kahır sıfatıyla Allah tecelli ederse nimet tecelli. Allah bela göndererek bir kuluna e, bir kuluna tecelli ederse bu ne güzel bir tecellidir, ne güzel bir nimettir. Allah dostları böyle belaları nimet olarak algılamışlardır, görmüşlerdir, sevinmişlerdir. Belanın gelmediği zamanlarda da üzülmüşlerdir. Allah dostlarının makamları böyledir. Hudadan gayrı yok eden teselli. Allah'tan başka da bizi teselli edecek yok. Sual ile cevabına bir küllü. Yani belayı verecek olan, belayı veren de Allah'tır. Belayı kaldıracak olan da Allah'tır. Muhterem biz her halükarda Allah'a sığınmamız, her halika, her halükarda Allah'a hamd etmemiz lazımdır. Biz Rabbimiziniz. Her şeyimizle Allah'a aidiz. Yani bu ne gibidir? Satın aldığın bir koyun beni kesemezsin diyebilir mi? Beni işte e, <clears throat> kıyma yapamazsın, kuşbaşı yapamazsın, kuş, kuşbaşı kıyma yaparsın ama sucuk yapamazsın diyebilir mi? Ha, kesinlikle diyemez. Ya da bir keser aldığın bir nalburcu diyebilir mi? Bununla çivi çakabilirsin ama taş kıramazsın diyebilir mi? E, derse ne olur? Sana ne deriz değil mi? Seni ne ilgilendirir? Bunun, bu, bu mal benim mi? Bunun parasını sana verdim mi? Bitmiştir. Ben bunu senden emanet almıyorum ki. Senin istediğin gibi kullanayım. Bana şöyle yap, öyle yap demeye hakkın yoktur. Niye? O mal benimdir. Biz de kul olarak Allah'a aidiz. Bizim üzerimizde istediği gibi tasarruf edebilir. Veyahut da evini satan biri sattığı şahsa bu evi, bu eve şu filan filan kişi gelemez, bu oturamaz, bunu koymayacaksın yoksa sana satmıyorum diyebilir mi? Derse ne olur? Bu alışveriş fasit olur, geçersiz olur. Muhterem Müslümanlar, Tevbe suresi yüz on birinci ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnna Allâhe işterâ minel mü'minîne emvâlehum ve enfusehum ve emvâlehum bi enne lehumul cennet. Allah-u Teala müminlerden mallarını, canlarını satın aldı. Ne karşılığında? Cennet karşılığında. Allah-u Teala Celle Celaluhu malımızı, canımızı kendi yolunda harcamayı nasip eylesin. Gerçek müminin özelliklerinden bir tanesi de nedir? Es-sâihûne, seyahat edenler. Emri bil maruf nehyanil münker için sefer, sefere gidenler, cihad edenler, ilim tahsili için evinden, anasından, babasından, ocağından ayrılanlar veyahut da tefekkür için, ibreti, ibreti, ibret almak için, tefekkür etmek için ne yapanlar? Seyahat edenler de gerçek hakiki müminlerin sınıfına giriyor. Diğeri nedir? Er-râki'ûne, sâcidûne, işte namaz kılanlar, rükû edenler, secde edenler. El-âmirûne bil ma'ruf ve nâhûne anil münker. Emri bil maruf, nehyanil münker yapanlar. Bu hususta zaten hocalarımız sürekli anlatıyor.
Emri bil maruf nehyanil münker yapmak kişiyi gerçek hakiki mümin yapıyor muhterem Müslümanlar. Dualarımızın kabul olması emri bil maruf yapmamıza bağlı. Büyük belalardan korunmamız, Allah-u Teala'nın azabından emin olmamız yine emri bil marufa bağlı olduğuna dair birçok hadis-i şerifler var. Fazla uzatmamak için burada kısa kesiyorum. Vel hafizuna li hududillah. Bir de Allah'ın emirlerini, yasaklarını koruyanlar gerçek hakiki müminlerdir. Nereden biliyoruz? Çünkü bunları yapanlar hakkında Allah-u Teala ne buyuruyor? Ve beşşiril müminin. O müminler işte bunları yapan, tevbe eden, ibadet eden, hamd eden, seyahat eden, rükû eden, namaz kılan işte em, emri bil maruf nehyanil münker yapanlar, bir de Allah'ın çizdiği çizgiyi, hududu, sınırı koruyanlar müminlerdir. Bu müminleri müjdele diye Rabbimiz ne yapıyor? Bizlere müjdeyi veriyor muhterem Müslümanlar. Son bir ayet-i kerimeyle bitirmiş olalım. Allah-u Teala gerçek salih kimsenin kim olduğunu, mümin kimsenin kim olduğunu bu ayet-i kerimeden de anlamış oluyoruz. Estaizu billah, bismillah. Yu'minûne billahi vel yevmil âhir ve ye'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil münker ve yusari'ûne fil hayrati ve ulaike mines salihin. O salih kimselerin vasıflarını sayıyor Allah-u Teala. Birincisi Allah'a iman ederler. Ahiret gününe iman edenler. Sonra emri bil maruf nehyanil münker yapanlar. Bir de hayır, işi, hayır işlerinde koşturanlar kimlerdir? Ve ulaike ve ulaike mines salihin. İşte bunlar salih kimselerdir. Rabbim bizi bu Allah'ın yardımını celbedecek salih kimseler olmayı hepimize nasip eylesin. Bu hakiki mümin vasfına girebilmeyi Allah-u Teala hepimize nasip eylesin. Bu hususta cümlemizi Allah-u Teala gayretli olanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.